Merhaba arkadaşlar, ben Ali, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey, çektiğiniz videonun Android'den videonun boyutunu küçültmeyi göstereceğim. Şimdi benim bir tane videom var çektiğimiz arkadaşımla. Bu, hatta bunu bugün editledim. Şimdi bunu video oynatıcıdan giriyoruz. Daha başladı. Şimdi bu videoya şurada zaten belli oluyor kişilerden de. Video Dieter 2 diye bir program var. Buna giriyoruz. Buna girdiğimizde o videomuzu buradan seçiyoruz. Eğer burada yoksa buradan seçebiliriz. Bakın burada. Bende var. Zaten en başta gözüküyor 23 Nisan diye. Bu arada arkadaşlar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Gördüğünüz gibi şu an videonun boyutu, küçülmemiş boyutu 185,3 MB. Düşürüldüğünde ise 50,3 MB düşecek. Şu sarı butona tıkladığımızda başlıyor düşürme. Daha başladı gördüğünüz gibi. Ama ben bunu beklemeyeceğim. Siz bunu beklersiniz. Hı, bitti. Benim onun küçülmüş hali var. Bakın hatta bu boyutu biraz, görüntüsü biraz kötü olabiliyor ama sonra bu kadar işte. Böyle yaptığınızda zaten YouTube'a bir 5 veya 10 dakikada atabiliyorsunuz. Eğer videonuzun boyutu böyle 1 GB 2 GB ise 1 saat 2 saat falan. Ama küçüldüğünde 1 saat 2 saatte atılır o 1-2 GB'lık videolar. Küçülmemesi 5-6 saatinizi alır. Ben böyle tavsiye ediyorum. Video Dieter 2 diye bir program var. Onu indirirseniz yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.